Hepimiz çok çalışıyoruz. Peki neden ay sonu geldiğinde hesapta hep aynı rakamları görüyoruz? Son beş yılımı bu sorunun cevabını arayarak finans dünyasının derinliklerinde geçirdim. Şunu fark ettim. Zengin olmak sadece ne kadar kazandığınızla değil, hangi kötü alışkanlıkları terk ettiğinizle ilgili. Bugün sizi finansal olarak yerinizde saydıran, hatta geriye çeken o sekiz gizli düşmanı tek tek deşifre ediyoruz. Hazırsanız cüzdanınızı kurtarmaya başlayalım. Birinci madde. Önce herkese, sonra kendine ödeme yapmak. Maaşınız yattığında ilk yaptığınız şey ne? Kira, elektrik, su, internet. Herkese ödeme yapıyorsunuz ama sıra size gelince masa boş kalıyor. Robert Kiyosaki'nin dediği gibi, önce kendinize ödeme yapın. Bu bir lüks değil, zorunluluktur. Maaş yatar yatmaz, daha kimse elini sürmeden o yüzde onu kendiniz için ayırın. Eğer kalanıyla geçinemiyorsanız bu sizin harcama sorununuzdur. Ama o yüzde on sizin özgürlük biletinizdir. iki. Madde. Kötü borçların kölesi olmak. Borç var, borç var. Eğer aldığınız borç cebinize para koyuyorsa, iş kurmak, eğitim almak gibi, bu iyi borçtur. Ama eğer o kredi taksidiyle sadece cebinizdeki son model telefonu veya ayağınızdaki ayakkabıyı ödüyorsanız, geçmiş olsun. Siz bir kötü borç kölesisiniz. Kendinize şu soruyu sorun. Bu borç benim için mi çalışıyor, yoksa ben mi bu borç için çalışıyorum? Üçüncü madde. Fırtınaya hazırlıksız yakalanmak. Hayat bazen sert vurur. Arabanız bozulur, işler ters gider. Eğer bir acil durum fonunuz yoksa, her aksilik sizi en başa, yani borç batağına döndürür. En az altı aylık giderinizi kenara koyana kadar kendinizi tam güvende saymayın. Bu fon sizin finansal hava yastığınızdır. Dördüncü madde. Hayat standartı tuzağı. Geliriniz arttıkça hemen daha büyük bir eve mi geçiyorsunuz? Ya da daha pahalı restoranlara mı gidiyorsunuz? Buna yaşam tarzı enflasyonu diyoruz. Ne kadar kazandığınızın bir önemi yok. Eğer harcamalarınız gelirinizle yarışıyorsa her zaman fakir kalacaksınız. Zenginler kazandıkları kadar değil, ellerinde tuttukları kadar zengindir. Beşinci madde. Alışveriş terapisi yalanı. Moraliniz bozuk olduğunda internetten bir şeyler mi sipariş ediyorsunuz? Dev şirketler ve algoritmalar tam olarak bu zaafınızı bekliyor. Size buna ihtiyacın var diyorlar. Ama aslında sadece paranıza ihtiyaçları var. Bir şeyi almadan önce yirmi dört saat bekleyin. Göreceksiniz ki o ihtiyaç hissinin yüzde doksanı uçup gidecek. Altıncı madde. Sadece tasarrufla zengin olacağını sanmak. Sadece harcamaları kısarak milyoner olamazsınız. Bir noktadan sonra kısacak bir şey kalmaz. Tasarruf, savunma oyuncusudur. Kalenizi korur. Ama maçı kazanmak için hücum yapmanız, yani gelirinizi arttırmanız gerekir. Yeni beceriler edinin, yan gelirler oluşturun. Tasarruf sabittir ama gelir potansiyeliniz sonsuzdur. yedi. Madde. Zamanı çöpe atmak yatırımsızlık.
Paranızı sadece bankada bekletmek, onun yavaş yavaş erimesini izlemektir. Enflasyon sessiz bir hırsızdır. Yatırım yapmak için mükemmel zamanı beklemeyin. En iyi zaman dündü, ikinci en iyi zaman ise bugün. Paranız bankada uyumasın, sizin yerinize piyasalarda çalışsın. sekiz. Madde. Para odaklı değil, varlık odaklı düşünmemek. Ve en büyük hata, sadece harcayacağı parayı düşünmek. Gerçek zenginler, bunu alırsam ne kadar param kalır demez. Bu yatırım bana her ay ne kadar getiri sağlar diye bakar. Zihniyetinizi tüketiciden yatırımcıya çevirdiğiniz an finansal özgürlüğün kapısını araladınız demektir. Bu sekiz hatadan hangisini en çok yapıyorsunuz? Dürüstçe yorumlarda paylaşın, birlikte çözüm arayalım. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz değişim başlamış demektir. Beğenmeyi ve kanala katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda servetinizi nasıl büyüteceğinizi konuşacağız. Görüşmek üzere.